Son zamanlarda kaç tane yalıda kaç tane dizi çekiliyor <laughs> merak ediyorum. Ee, Yasak Elma'yı birçok kişi bana seyretmemi söylemişti. Seyretmeye başladım. Gerçekten çok sürükleyici, çok planlı yazılmış, çok da iyi yazılmış. Tabii teknikleri var bunun. Ee, her bölümden sonra tam böyle biterken bir şey oluyor. İnternetten ya da YouTube'dan seyretmenin bir yararı var. Hiç beklemiyorsunuz. Hemen sonrakini seyretmeye devam ediyorsunuz. Ee, şeyde de Yasak Elma'da da yalnız çok dikkat çeken her zaman bir korkulan karakter vardır. Korkulur ama gene de arkasından iş çevrilir. Ee, işte yalanlar vardır, entrikalar vardır, kötü kadınlar vardır, paylaşılamayan bir erkek vardır. Ee, Yasak Elma'nın bir sahnesi vardı mesela. <laughs> Çok doğruydu. Bütün dizinin bence özeti olabilir. Ee, altmış yaşlarında bir adam var. Bu adam zengin, işte holdingi varmış böyle bir tane. Çok önemli bir şey. Ee, ve o adamın işte, e, etrafında dolaşan kadınlar var. Bir sahnesinde <laughs> diyor ki, e, biri, eski karıları tamamen toplanmış ve altmış yaşındaki adamın bilmem kaç tane karısı, eski karısı var. Türkiye'de böyle tipler var hakikaten. Maaşlı eski eşler. Kendini maaşa bağlamış eski eşlerden oluşan bir böyle komün hayatı yaşama, e, şeyi var. Bir yapı var böyle. E, bir tane sahnede şöyle <laughs> diyor. Ya sanki Brad Pitt diyor, bunlar da toplanmışlar <laughs> bunun etrafına diyor. Ya bütün dizinin bence özeti burası. Bu sahne. Sanki adam Brad Pitt etrafında toplanmış işte abuk subuk bir herif, ne kimseye değer verir. Ya iki tane fazla elbise almak için kendini bilmez saçma sapan bir gruba, sosyal gruba şey olacaksınız diye. Yani bu nedir böyle diyesi geliyor insanın. Yani sadece diziyi eleştirmek değil burada. Birincisi orada sosyete olarak gösterilen, e, cahilin ötesi bir güruh var. İnanılmaz cahiller. Bunların çocukları yurt dışında okumuşlar ama hepsi salak. Hepsi sadece para ve abuk paranın getirdiği bir gücün şeyinde. Ve onların, adamların etrafında tek ayak üstünde duran iğrenç kadınlar var, tamam mı? Bunların tek sermayesi katakulli yapabilme yetenekleri ve çocuk, erkek çocuk doğurabilmeleri. Yani bakın şimdi hemen orada erkek çocuk doğurunca ama işte böyle bir şey var falan diye başlamayın. Ya insanın bir gururu olur. Eğer bunu seyredip de buna özenen varsa şöyle bir dursun. Yani kimin için cinsel şeyinizi kullanıyorsanız, kimin için güzel olmayı kullanıyorsanız sizin bir adınız vardır. Herhangi bir sosyal statüyle, herhangi bir sosyal bölümle Platformla ilgisi yoktur bunun. Kısaca siz yani kötü bir şeydi canlı yayında. Yani orospu derler buna. Herhangi bir adamın parası için onun aldığı iki elbise onun etrafında dolanmak için kendinizi bu kadar yerlere düşürüyorsanız e, o adam da size öyle davranıyor zaten. Kapıyı açıyor, gönderiyor. Yani ama burada beni şaşırtan bir şey var. Hani herkes Türk kültürü der, Türk aile yapısı, işte ailenin önemi, işte çocuklar bilmem ne. Ya hiçbiri yok bunlarda. Yani bir kadın gidiyor, öbürü geliyor, o onunla evleniyor. Ağzından salyaları akan pislik bir herif var. Onunla da birlikte oluyor. Arada bizi böyle o adam sanki iyi bir karaktermiş gibi yaptıkları da oluyor. İşte bilmem kimin annesi bilmem oradaki adamla birlikte oluyormuş da o sırada öteki adam da ona aşıkmış da. Ay, gerçekten seyrediyorsanız eğer öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Oyun, katakulli ya da entrika bir şeye hizmet etmek zorunda. Safi olarak siz kendi ego problemleriniz yüzünden, aşağılık duygunuz yüzünden entrikalara başvuruyorsanız hayatınızda hiçbir şey yok demektir. Çok zavallı durumdasınız demektir. Çok üzücü aslında. Oyun sadece kendi hayatınızı güzelleştirmek için ve haklı sebeplerle, yani bir şeyi olmalı, bir amacı olmalı. Ama bu hani intikam almak, intikam almak sadece ya da birinden işte birine bir şeyin acısını göstermek sadece sizin zamanınızdan çalar. Kendinizi kandırma yöntemlerinizden biridir. Hala o şeyden devam edersiniz. Ee, hala o şeyi düşünmeye devam edersiniz. O olayın peşinde olursunuz ve başka yapacak hiçbir şeyiniz yoktur. Yasak Elma'da benim gördüğüm sermayesi dişiliğinden başka ve entrikalarından başka hiçbir şey olmayan kadın grubunun bir tane <laughs> Brad Pitt'e benzemeyen bir adamın ahı gitmiş vahı kalmış diyesim gelen bir adamın peşinde böyle şey duruma gelmeleri. Yani orada mesela dizi karakterlerinden bir tanesini çok diğer adamlardan çok farklı, çok daha iyi bir şey olarak gösteriyorlar. Ona da bir bakıyorsunuz, ya bu adamın yaşını hesaplasanız işte onun şu anda kadın daha önceki sevgilisi yaklaşık elli yaşlarında, kırk beş elli yaşlarındaysa adam da demek ki o kadar yaşlarda en az ve bu adam üniversiteye yeni başlamış bir kızın sevgilisi olmaya çalışıyor. İyi karakter bu. Böyle bir şey, yani gerçekten sermayesi dişiliğinden başka bir şey olmayan bir kadına dönüşmek istiyorsanız bakın ve ibret alın. Her an kapının önüne koyulacağınız, son derece aşağılık, hiçbir vasfınızın olmadığı, sadece bacaklarınızı kaldırıp yatacaksınız, bir erkek çocuk doğuracaksınız. Bu hayatı kendinize layık mı görüyorsunuz? Ya bu dizilere baktığım zaman böyle gerçekten <laughs> Olmaya başlıyor insan. Neden yapıyorlar? Demek ki izleyicisi var. Bilmem kimin daha önceki kocası gitmiş, ondan bilmem kiminle evlenmiş. O ondan sonra daha dizinin ben otuzuncu bölümüne kadar seyrettim. Buraya kadar seyrettiğimde işte herkes birbiriyle bir kere evlendi. Yani o da herhalde canı çekmesini legal bir pozisyona geçirmek. Yani format değiştirmek. Ya ama e, sürükleyici bir şey seyretmek istiyorsanız evet seyredin. Kafanız hiç başka bir şeye çalışmıyor. Yalnız hani o sırada eğer unutmak istediğiniz bir şey varsa, kafanızı dağıtmak istediğiniz bir konu varsa nedir? İnsan başından geçen bir şeyi bir şekilde hani rahatlamak için televizyon seyretti diyelim ya da e, kafasındakini unutmak için şey yaptı <laughs> diyelim. Biz onu yaparken de bir şekilde aslında bir çözüm üretmemiz gerekmez mi? Böyle bir diziye takıldığınız zaman, evet bakın söylüyorum çok sürükleyici. Böyle bir diziye takıldığınız zaman ama hayatınızdan geçecek zaman düşünün. Bir dizi için diyelim ki bir bölümü için bir saat diyelim. Daha fazla olması lazım. E, bu yüz otuz küsür <laughs> bölüm galiba. Yani yüz otuz küsür saatiniz gidecek hayatınızdan. Neye hizmet etti? Saçma sapan o kadının katakullisi, bu adamın saçmalığı, o adamın işte öteki kadına sarkıntılık yaparken kendi karısına hakaret etmesi, zaten karısı da bunu hak ediyor diyesi geliyor insanın. Birdenbire çocuklarının olması, çocuklar değiştiriliyor bilmem ne oluyor. Ya tamam, kafanızı dağıtmak istiyorsanız da bu zamanı boşuna geçirmeyin, olur mu? Arada gidin seyredin, iki bölümden sonra bırakın. Ondan sonra kafanız için, kendiniz için bir çözüm üretin. Ama şu da var, şimdi kendinizde diyelim ki bir çözüme ihtiyacınız var. Hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Fikir edinmek için daha iyi seyredilecek şeyler yok mu? Neden birdenbire böyle her şey entrikalardan oluşan bir şeye dönüştü? Oyun çok güzeldir. Yani bir şey yapabileceğinizi bilmeleri ama bunu yapmamanız ciddi bir pozisyon almaktır. Yani insanlar sizden korkarlar, yapacaklarınızdan korkarlar ama paranız var diye bir yere gelip paranız yok diye ondan sonra o yerden kovuluyorsanız siz zaten öyle bir ortamda olmaya çalışarak dünyanın en salakça şeyini yapıyor olursunuz. O yüzden Yasak Elma nedir? Herkesin, kısaca özetleyecek olursam, Yasak Elma dizisi herkesin bir kere biriyle evlendiği, düzenli <laughs> olarak eşlerin değiştiği, işte her kadından birer çocuk sahibi olduğu, erkek çocuğu olursa hala işte bunun önemli bir şey olduğu, iki üç elbise almak için bir tane adamla işte şey fingir diyeceğiniz bir şeye dönüştürmek ama yetmiyor, adamın da servetini elinden alayım derken adam iş adamı, siz de şey kadınsınız yani sadece alışveriş yapmaya kafası çalışan bir şeysiniz. Gerçi adamı da kandırmak o dizide çok şey. Ah, iki tane böyle yabancı kelime söylüyorsunuz bilmem ne, tam bana layık bir kadın deyip Ya gerçekten dizinin özeti herkesin eş değiştirdiği, para için yeni bir elbise almak için iki tane saçma sapan mücevhere kendini satan ucuz insanların olduğu bir dizi. İyi seyirler dilerim. <laughs> Hoşçakalın. Entrikalar çalışmıyor, haberiniz olsun. Öyle oyunlar yok. O oyunlar sanki dizilerde oluyormuş gibi gösteriliyor ama onlar işlemez. Boşu boşuna aynalarını yapmaya kalkışmayın. Yani gerçekten kendi hayatınızı rezil etmekten başka hiçbir şey yapmazsınız. Oyun güzeldir, eğlencelidir. Ve aile denen şeyi de galiba insanlar bunları seyrederek mi korkmaya başladı evlilikten diye düşünüyorum. Yani garanti aldatacak kocan, garanti bir başka kıza bakacak, garanti senin ayağını kaydırmaya çalışan bir kadın olacak. Ya nasıl bir hayat? İyi seyirler. Öpüyorum sizi.